Merhaba, hazırlamış olduğumuz deprem simülasyonuna hepiniz hoş geldiniz. Depremin yıkıcı gücü sadece fiziksel hasarla sınırlı kalmaz, aynı zamanda duygusal bir yıkımı da beraberinde getirir. Deprem anındaki korku, belirsizlik ve acı insanların dayanıklılığını sınar ve ileride bir travma tetikleyici olarak karşımıza çıkabilir. Bu nedenle depremler hakkında bireyler üzerinde bir farkındalık oluşturmak oldukça önemlidir. Bizler de bu farkındalığı 7'den 70'e herkese yaymak ve olası deprem senaryolarına karşı önlemimizi almak için deprem çantası hazırlama ve deprem anında ne yapılması gerektiğine yönelik bir sanal gerçeklik uygulaması geliştirdik. Şimdi eğer hazırsanız simülasyona başlayabiliriz. İlaç, not defteri, maske. Bilgilendirme anonsunun hemen ardından sayacın bitimiyle birlikte deprem simülasyonuna geçiş yapacaksınız. Yaşayacağınız deprem simülasyonu detaylı araştırmamızın yanı sıra gerçek deneyimlerden de faydalanarak hazırlanmış olup gelecekte yaşayabileceğimiz olası depremlere karşı farkındalığı maksimum boyuta çıkarmayı hedefler. Depremin şiddeti, depremin büyüklüğüne, arazinin yapısına, depremin merkezi olan uzaklığına ve derinliğine bağlıdır. Yaşayacağınız deprem 6.5 büyüklüğünde, merkezde ve taşlık alana kurulmuş bir evde geçecektir. Deneyimin gerçekçiliğine karşın yaşayacağınız her şey sanal bir gerçeklikten ibarettir. Bu nedenle panik olmanızı ya da gerilmenizi gerektirecek hiçbir durum bulunmamaktadır. Yine de kendinizi durumdan rahatsız hissederseniz acil durum butonuna basabilir ya da bizlere haber verebilirsiniz. Sayaç şimdi başlıyor.
Geliştirmiş olduğumuz simülasyonlara katılım sağlayıp farkındalığı arttırmamızdaki bu yolda bize destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederiz.